Karanlık görünce odana geçtin zannettik. Baba, iyi misin?
Damla soğuk bir şeyler varsa getirsene dolaptan.
Limonata var. Sana da getireyim mi babacığım?
Yatacağım kızım. Siz için.
Yarın dükkanları açalım mı artık baba? İki gündür kapalı, cepte para kalmadı neredeyse.
Aç evlat. Sen işine bak.
Ben bakarım işime de baba. Sen gelmeyecek misin? Anlamadım ki ben.
Ben... Benim biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Sen idare et evlat.
Babacığım, çok üzgünsün. Biz de üzüldük tabii. Ben Gönül Hanım'ı tanımıyordum. Ama herkesin onu çok sevdiği belli. Allah rahmet eylesin. Böyle durumlarda insanın elinden başka bir şey demek gelmiyor.
Tanısaydınız, kısmet olup tanısaydınız, siz de çok severdiniz. Gönül bir başkaydı. Çok iyi bir insandı. Tertemiz bir yüreği vardı.
Orada kaldıklarını bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum. Zeynep almış götürmüş çocukları. Gönül Hanım da evinin kapısını açmış onlara.
Allah taksiratını affetsin.
Ben onun çocuğu için kapımdan sokmam dedim. O bizim evladımız için canını verdi.
Öyle mi demiştin?
Of aslan of! Dilim tutulsaydı da konuşmasaydım. Bizimki hapisteyken kız mektupsuz bırakmamış. Üstelik fotoğrafını da yollamış.
Birbirlerine gönülleri mi düşmüş?
Bilmiyorum. Gittim konuştum. Ne bileyim.
Kendini bu kadar yiyip bitirme Cevher. Sen de olsan aynı şeyi yapardın. Masum iki genci kurşunlamaya gelenin önüne sen de atardın kendini. Ya Şahin? O ne yapacak?
Nasıl unutacak? Yıllarca bana bile hissettirmeden sevmiş onu.
Seni çok sevdim gönülüm. Ah, çok sevdim.